Yeni bölümden selamlar dostlar, hoş geldiniz. Şöyle gösterelim. Birer tane fragmentimiz, bir TS, 4 Abyss Gem, 4 tane Rice Cake'imiz var bugünden. Onun haricinde Chuck'tan bir günlük peri aldık. Bir de bir günlük defans SC aldık. Bu da şeyden, günlük giriş etkinliğinden. Onu da şimdi aktif ederiz. Şöyle 5, 6, 7 tane MSM var. Bugün onlara da gireceğim. İlk başta BDV falan girelim. 50 kili falan bir halledelim. Ondan sonra gidişata bir yön veririz. BDV için hazırız. Gidip bir de Aylav alalım. BDV'ye girdik. BDV'yi direkt kaybettik. Bir fight ya. Sadece bir fight döndü. Beyler 50 kill'den sadece bir tanesini bitirebildik. Bir Draki Box aldık. Şimdi Ultima'ya girdik. Oradan da 2 fragment aldık. Gidip bir de FT deneyelim. 50 kill 23 oldu. Devamını bugün yapmayacağım artık. Yarına kalsın. Zaten uykusuzum bayağı bir. JRMR'ye girer çıkarız. Hiç 50 kill'de zaman kaybetmeyelim. Bakalım FT'ye girebileceğiz mi? Önemli olan o. Yine FT'ye giremedik. Abi FT'de artık şansımız yok. Şimdi skill'imizi, stat'ımızı sıfırlayalım. Bir MS'lere girelim. Onlar da bir aradan çıksın. Bugün MS'lerden bir drop hissediyorum ya. Bir iki tane drop gelecekmiş gibi hissediyorum. JR'ye Pandora 2'de gireceğiz. O yüzden Pandora 2'ye geçelim. MS'leri de orada girelim. 7 adet Monster Stone girdik. 2 tane drop aldık. Birisi Belt of STR, birisi Old Agate Earning. Yani çok fazla para etmeyecek 4-5 emlik itemler. Olsun. En azından yine boş geçmedik. Bankaya atalım bunları. Ali abinin dün bize verdiği MD'leri bir upgrade edelim. Ondan sonra kendi MD'lerimizi de upgrade ederiz. Arada bir tane yanlışlıkla yaktık ya. Artı 3'e sallayacağız derken artı 4'e sallamışız. Bir tanesi gitti aradan. Böyle şu an hepsi artı 3. Başlayalım yavaş yavaş. Hiç görmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Bir tane artı 4'ümüz geldi. Hemen ardından ikinciyi sallıyoruz. Onu alıyoruz. Şuradan bir tane bile 7 çıkarsak bence yeterli olur. Güzel. 3 tane artı 6 geçirdik. Buradan bir tane artı 7 gelirse parayı kurtarır. İkincisi de kâra geçirir. Attık ve ilkini alamadık. Ya en azından bir tane versin ki adama boş trade atmayalım. Atıp en azından bir tane MD koyalım oraya. Ah. Basıyoruz. O da yandı. Nasip olmadı. Şimdi hazır upgrade'e bir kere bulaştık. Yani sürekli upgrade girdi çıktısı olmasın. Kendi upgrade'imi de araya ekleyeyim. Bir relok atıp geleyim. Hakkımız yenilensin. Sonra kendi itemlerimizi basalım.
Kendi MD'lerimi aldım. Bir tane de Iron Bow aldım. Tabii ki bankadaki upgrade scroll'umu almadım. Iron Bow'u da upgrade edeceğim. Şu Iron Bow'u da bırakayım ya. Masraf etmeyeceğim. Bunları da satarız. 1M, 1.5M neyse. Ekstra gelir olur bize zaten. Üstüme 6M para aldım. Şu bankamda 11 tane daha kağıt varmış. Onları da alayım. 6'yı yine kapatalım. Skill stat sıfırlamaya geçeceğim. 9 dakika var JR'ye. Seriden şuradan artı 4'e sallayayım ben. Ondan sonra upgrade'e geçeyim. Bugün Anvil'de pek bir şeyimiz yok gibi ya. Şansımız yok gibi ama bakalım. Ali abiye item geçiremedik. Kendimize geçirebileceğiz mi acaba? Güzel. İlki artı 6 oldu. İkincisi de artı 6. Üçüncüsü de artı 6. Direkt sallayacağım abi. Hiç beklemek istemiyorum. Yok abi. Bugün cidden şansımız yok. Aynı senaryoyu iki kere yaşadık. Hem Ali abinin itemleri hem kendi itemlerim. İlk odada kayıt almayı unuttum beyler. JR'ye girdik. Partimiz çok iyi. Çok hızlı bir şekilde ilk odayı geçtik. Buradakileri de herhalde toplu kesmeyi planlıyorlar. Yani şu an gerçekten partimiz çok iyi. Şöyle bir toplu 10K kaldıralım. Zehir kürünü atalım. Yani içeriden drop da alabileceğiz inşallah bugün. Çok hızlı bir şekilde Deva'ya geldik. İnşallah adamlar gelmeden Deva'yı seri bir şekilde keser çıkarız. Sırayı takip edemedim. Sıra kimde bilmiyorum. Kazanalım. 2 silver game'imizi alalım da gerisi pek şey değil. Böyle sağ tuşa biz toplu kürümüzü alalım. Arada ben bir de kendi buff'ımı tazeleyeyim. Maşallah çok hızlı bir şekilde kesiyoruz. Hadi bakalım. Ah, adamlar geldi. Allah, son saniyede geldiler. Bizim mage'ler inşallah şey yapmıştır. S diyelim. Oo, kaybettik. Nasip. Yani adamlar son saniye yetişti. İki tane vurdular, aldılar. Tekrardan bir iş dönüşü. Ultima Zindan'ın iki tane fragmentimizi aldık. Madenleri 8 TS, 2 Rice Cake, 4 tane Nabiskem aldık. Onun haricinde günlük girişten de bir tane kanat aldık. Başka hiçbir şeyimiz yok. Şimdi BDV'ye tıkladım. BDV'ye girelim. BDV'den sonra artık şey yapacağız. Her zamanki gibi 100 kill'e gireceğiz. Ondan sonra bugün çok fazla oyunda zaman geçirmem büyük ihtimalle. JR'ye kalırım herhalde ya. Beyler BDV'ye girdik ama video kaydı tabii ki alamadım. Yani BDV bitti neredeyse. Şimdi video kaydını açabiliyorum. Malum patron aradı. Hem bir taraftan PK atıyorum, bir taraftan da patronla konuşuyordum. 208 karşıda 6 kişi kaldı. S diyelim. Zaten çok da fazla uzamadı. Buradan bir yeşil kutumuzu alacağız. Hemen ardından 100 kill'e geçelim.
Yeşil kutumuzu aldık. Hemen şuradan görevimizi teslim edelim gelmişken. Ardından gidelim skill'lerimizi sıfırlayıp 50 kill'e geçelim. Size sadece PK'yı göstermek istedim beyler. Humanları gördüğünüz gibi full okçular 3-4 parti iç içe hiçbir şekilde ayrılmadan bu şekilde ilerliyorlar. 3 parti de orada var. Yani şu an böyle bir PK var oyunda. 2 gündür bu durum böyle. Bakın 3 SC bastım. Kill sayım daha 23. 50 kill'i bıraktık. Ultima etkinliğine girdik. Birer tane taşımızı aldık. Şimdi FT'ye deneyelim. Ardından ya 50 kill'imizi bitirelim ya da JR'ye geçelim. 50 kill'i bitirirsek JR'den sonra direkt uyuyabiliriz aslında. Uzun süredir biz şeye giremiyorduk ya. FT'ye giremiyorduk. Öyle geç tıkladım bugün bilerek. Aldı. Bekleyelim bakalım. Yalandan bir parti gelirse gireriz. 80 CC falan açmadım zaten giremiyoruz diye. Son boss'a geldik artık. Ben yavaştan şöyle tanklamaya başladım. Zaten benle beraber bir warrior arkadaşımız da geldi. Ayrıyeten de Blue SS arkadaşımıza selamlar olsun diyelim. Ondan önce bir arkadaşımızın da selam vardı. Onu aktarmayı unuttum. Kusura bakmasın. 100 kill yapmaya çalışırken o sinirle çıkınca öyle kaldı arada. Yeşil kutu alacağız. Girdiğimiz parti yeşil partiydi. Bir iki tane de benim yanlış hatırlamıyorsam coin'im vardı. Onlarla birlikte bir tane de mavi kutu alırız. Şöyle bir 10K kaldıralım. Evet, yeşil kutumuzu aldık. Gidip hemen mavi kutumuzu da alalım. Ardından Pandora 2'ye geçelim. Şuradan hemen mavi kutumuzu da alalım. Neredeydi Forgotten Coin Moin? Mavi kutumuzu aldık. Anisya arkadaşımıza da selamlar olsun. JR'ye girdik. Gördüğünüz gibi Okçu Partiyiz, Rogue Partisiyiz. <laughs> Bakalım sonumuz nasıl olacak. İlk odada Bondragon çıktı. CC oldum ben. Diğer arkadaş da skill'leri sıfırlamış. CC oynamak istedim. Şöyle toplu kürümüzü bir yukarıya alalım biz. İlk gemimizi aldık. Bir tane yeşil gem geldi içeriden. En azından 4 emimizi garantiledik diyebiliriz. Tek bir adam mı KS atmaya çalışacak şimdi? Ne yapıyorlar abi ya? Adamlar kesti ki. Neden tonla bekledik şimdi ben anlamıyorum yani. Tonla bekledik adamların devayı kesmesini. Ya şu fikirden bir uzaklaşmak lazım. KS bekleyelim, asas gitsin baksın. Abi in ya. Bir tane okçu var ya. 4 tane okçu 80 patlasa bir tanesinin alma ihtimali var yani. 50 kilimizi de bitirdik. Draki box'ımızı aldık. İkinci kili yapmıyorum. Yapamıyorum daha doğrusu. Endo arkadaşımıza selamlar olsun diyelim. Direkt Ultima etkinliğiyle güne başladık. İki tane taşımızı aldık. Şimdi biraz video editi yapacağım. Onun haricinde odamı temizleyeceğim. Yani biraz işlerim var. Öğlen BDV'sine kadar falan böyle ufak ufak madende takılayım ben. Ondan sonra bugün farm atarız. Kaosa girdim beyler. Yani kim olduğunu göremedim, yakalayamadım ama içeride bir tane Coster var. Onu da nasıl anladığımı sorarsanız adam öldüğü anda kalkıyor. Yani böyle bir şey olamaz. En az bir 2-3 saniye bekleme süresi oluyor. Ama bu adam öldüğü anda direkt kalkıyor. Ama işte onu denk getirmek mesele. Video kaydı açtım. Şimdilik öylesine bir yalandan kayıt alacağım da adamı denk getirebileceğiz mi? Orası meçhul. Ki zaten görsek de adamı nereden tanıyacağız? O da var. Bu arada kaosum çok kötü gidiyor. Yani hiçbir umudum yok yine. Öylesine yalandan vuruyoruz sağa sola.
Bak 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 vurduğu yere baksanıza. Şu adamla vs atayım da en azından beni keserse kim olduğunu görürüz. Bak gördünüz değil mi? Adam ölür ölmez bir de geri doğdu şu adam. Bak şunu kessinler, ölür ölmez geri doğacak. İyi izleyin. Bak öldüğü anda adam doğdu. Nerede doğdu ama onu göremedim. Buna kost demeyen zaten bu oyunu bir gram bilmiyordur net. Uzaktan skill vuruyor. Güzel kill aldık oradan ha. Bak adam daha ölmeden gidiyor, yeniden doğuyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Son dakikalara geldik ya, ben yine oynayamamaya başladım. Yani arkadaşlar sadece ben değilim bunu diyen. Hadi bak bazı arkadaşlar yani ne bileyim artık kendisini mi tatmin etmeye çalışır bilemem. Öyle bazı tipler oluyor çünkü. Senin 2 artı 2 4 dediğine bile muhalefet olan tipler olabiliyor. O yüzden bunu şey yapıyorum. Yani sadece ben demiyorum bak. Bu arkadaş direkt aynı şey değil. Direkt yazdı bak. Değdi kul. Oto doğma. Ben bunun videosunu aldım. Bu adamdan ben şüphelendim ama denk getiremedim. Cidden bak sırf bu yüzden ben Kaos'un full kaydını aldım. Ben normalde Kaos'ta kayıt açmam. Öyle bir huyum yok. Bunun kaydını alamadım ama bu adam da diyor. Onun haricinde iki kişi yetmezse Almur'da üçüncü kişi de var. Ede 3 gündür videoların takipte. Ne demek bu? Kospa abi.
Ki bu kaosta human olanlar da var. Yani humanlar burada değil. Belki onlarda da aynı muhabbet dönüyor. İki tane Cosper var ve birisi yani adam o kadar kolsuz. Adam Cosp'la bile hiçbir şey yapamıyor ya. Şu an ben o bir önceki aldığım video kaydına bir bakayım. Kaçıncı sırada bitirmiş? Abi adam 10. sırada bitirmiş. 10, 10. Beyinsiz çomar 10. sırada bitirmiş. Adama Kosp bile kaos kazandıramıyor. <laughs> Kırmızı kutu aldı lan. Kosp kullanarak kırmızı kutu. Bunu oyunu bilmeyen yoldan geçen birini getir, o bile şey yapar. Daha iyi oynar. Yani o derece bir embesil. Yönetiminde bir gram umrunda değil zaten. Oyunla ilgilenmiyorlar. Sonuç bu. Seri kaç ay oldu? 2 ay mı? 2,5 ay mı? Ne oldu serimizde? Lan yani bu kaçıncı Kosp ya? Ben hepsini videoya yansıtmıyorum ama şu ana kadar gördüğüm 7 ya da 8. Kosp bu. Bu Human tarafında da var yani. Ben sadece Karus tarafından bahsediyorum. Human tarafında da var büyük ihtimal bunlar. Burning Stone'a falan gittiğimde direkt zaten oradan kendini belli ediyorlar. Hatta bir gidelim ya. Belki bir tane de orada yakalarız. Bu adam eliyle dönüyor gibi ya. Bu adam normal gibi. Bakalım abi, belli olur. Ya makrosu var, o belli. O apaçık. Onda bir anormallik yok artık. Makroyu artık çok doğal karşılıyoruz. Yani bunun makrosu belli. Makro kullanıyor. Kosp değil. Aslında elimizdeymişken şu golem slotlarına falan da mı baksak? Aa, golem boş. Beyler ben üstüme biraz şey alayım. Bir inte döneyim. Pot mot alayım. Geleyim golemde biraz farm atayım bari. Hazır boş bulmuşuz. Slota geldik. Şu an için boş. İnşallah dolmaz da. 4-5 saat beni bırakırlar inşallah burada. Şöyle buff'ımı kitabımı falan bastım. Üstümde 600k para var. İyi, rahat bir şekilde de dönüyoruz. Şöyle item kısmına geçelim. 2.5k nakit para geliyor. Gayet güzel. Arada şöyle içimde doğan flame rock'ları da kesebilirim. Bilerek TS falan basmadım bu arada. Normalde TS basabilirdim. Ama 20 dakika sonra BDV var. BDV için de hiç gerek yok açıkçası. O Flame Rock'tan da 10k para geliyormuş daha. Bu arada ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Bizim malum Titan taksi muhabbetinden dolayı video günlerimiz falan hep kaydı. Onu ben şöyle yapmaya karar verdim. Daha doğrusu niyetlendim. Haftada 3 güne çıkartmaya çalışacağım videoları. İşte o da pazartesi, çarşamba, cuma olarak. Yani bu son 1-2 haftadır biraz aksaklıklar falan oluyor. Bir değişik değişik şeyler oluyor ama onu o şekilde bir düzene sokacağım. Videoları bu şekilde ayarlayacağım. Ha, videolar 20 dakika, yarım saat falan uzasın diye uğraşmayacağım. 10-20 dakika arası olsun yeterli. Elimden geldiğince video sayısını 3'e çıkartacağım. Öyle biraz seri seri ilerleyelim artık. Konuşacağız diye de ölmeyelim. Buz falan atıyor muydu 83 levelde? Bunları hiç bilmiyorum bak. Bilmeden geldik slota bu arada. Güzel bir drop gelir mi? En azından bir tane boost bile atarsa bizim için yeterli olur. Videoya ekleyecek bir şeyler çıkar. Şimdi şöyle ufaktan biraz şey yapıyorum. Yalandan takılıyorum. Hem nasıl kestiğimi sizler de görün. Hem de kazara bir drop murop düşerse onu da göstermiş oluruz. Hem de boş yapıyoruz işte. Şimdiden 120k para kastık bile. Güzel. Geliyor bir şeyler. Neyse ben çok fazla kayıt alıp hem kafamı ağrıtmayayım, hem kendi işimi sıkıntıya sokmayayım, hem de sizleri sıkmayayım. Herhangi bir drop gelirse kayıt açarım tekrar. İlk busumuz geldi.
Dayanamadım, BDW'ye girdim. Şöyle kazanıyoruz. Maalesef ki toplu AC'm yok. Toplu AC'siz girdik şeye. Bir onu alalım arkadaş ölmesin. Mage'imiz çok güzel TP yapıyor bu arada. Yani çok kurtardı bizi açıkçası. Adamlar da çıkmadı yani. Keşke PK kaydı alsaydım. PK kaydı almadım. Zevkli olmaz diyerekten. Ama güzel PK döndü açıkçası. Evet, yeşil kutumuzu aldık. Hemen bankaya atalım. Bu arada bir slotta kaç dakika durduk derseniz 25 dakika falan, biz düz yarım saat diyebiliriz. Yarım saatte 400K nakit bir tane busumuz var. O çöplerden bir em para geldi bu arada. Gayet güzel. Şimdi biraz kitap alayım. Ardından slotu tekrar geçeyim. Shinklik arkadaşımıza selamlar olsun. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker diye boşuna dememiş atalarımız. Kamp 2'deymişiz. Slota kadar gittik. Sonra ton attık, geri geldik. 70, 80, 90K masraf. Şimdi bir 50K tekrar şey alacağım. 140K masraf. Yani direkt iki kat masraf yapmış olduk. Çünkü biz direkt hangi kampta olduğumuza bakmadan slota gittik. Şöyle üstümü boşalttım. Dediğim gibi 1,5 saat daha slota kimse karışmasın. Yani 3 SC daha gelen olmasın. Bir 2 saatlik farmımızı atalım slottan, yeterli. Beyler slota gelir gelmez ilk kestiğim mob'tan bir tane daha kırdırmalık shell aldık. Gayet güzel oldu. Şöyle 10K'mızı atarken bunu da buraya kaldıralım. Belki buradan bir deko meko o tarz bir şeyler gelir. Farmımız katlanır. Pot hesabı falan yapmayacağım. Öyle ufak hesaplara gerek yok. Beyler bir kırdırmalık shell daha geliyor. Hızlı geldi ya. Şöyle görüyorsunuz kestiğimiz mobları. Yani çok fazla olmadı geleli. Güzel, iki tane shell geldi. Bir iki boost daha gelirse çok güzel olacak. Beyler video kaydını kapatır kapatmaz bir tane de MS alıyorum. Slot açık anlaşılan. Güzel, diğer bölüme MS'ler birikiyor. Bir 5 MS olursa iyi olur. 5'ten aşağı girmek istemiyorum açıkçası. Ama şunu da kesin de video kaydını kapatayım, drop gelsin. Video açıkken drop gelmiyor. Beyler bir shell drop'u daha aldık. Bu sefer fazla çöp atmadı ya. Çöplerimiz bu tur biraz az. İtemlerimiz de yanmak üzere. Bu arada ben şey yapmayı unuttum. Gate'i ayarlamayı unuttum. Malum BDW'ye girdik çıktık. Şimdi gidelim. O gate'imizi bir ayarlayalım. Çöplerimizi boşaltıp RP'mizi yapıp tekrardan gelelim. Ha, bu adam slottaki arkadaş. O zaman çıkacağız mecbur. Onlardan çünkü kutuyu alamayacağım. Bak direkt geniyelerini açtılar zaten. Alamayacağız kutuları. Bir saat olmadı ama biz bir saat diyelim. 1.5 M nakit, 1 buz, 1 MS kasabildik. 4 tane de kırdırmalık shell. Şu çöpleri de bir satalım. Ardından ben bir madenimi yapayım biraz daha. Abi odanın içi çok kötü durumda. Ben sözde odamı temizliyordum. Her şeyi yıktım, dağıttım, attım. Öyle kaldık. Gidelim şu kırdırmalık shelllerimizi de kırdıralım. Ondan sonra ben bir odayı temizleyeyim. O sırada maden yapalım. Buradan da hiçbir şey gelmedi. Tamam, bunları da artık NPC'ye satayım. Beyler Drakilere girmeye başladım. Şöyle sağ alttan görebilirsiniz. Bir tane VB drop'u aldık çok şükür. Onun haricinde ilk Draki hakkımızdan da bir tane shell'imiz var. Başka bir drop'umuz yok. Drakileri halledeyim. Hala işlerim var. Bugün biraz yoğun geçiyor. Evdeyim sözde ama maalesef ki pek müsait olamıyorum. En azından bir saatlik bir farm atabildik. Onun haricinde etkinliklere falan girdik. Şu Draki'mizi de hep birlikte halledelim. Ondan sonra tekrardan madene. Akşam 7'ye kadar falan böyle uğraşacağız artık. Ayrıca bir de boss denedik 4 kişi. Troll King kutusunu aldık ama maalesef ki sadece pot attı. Yani insan en azından bir kişi başı 20-30 M bırakacak drop eklerdi içine ya. Ayıp ya.
3 hakkımız da bitti. Sadece bir VB drop'uyla ayrılıyoruz buradan da. Görevimizi teslim edelim. Gelen zımbırtıyı çöpe atalım. BDV'ye girdik tekrardan. Hemen DB oluyoruz seri bir şekilde. Skill'lerimizi verelim. O sırada partiye bir alver yaptık. Tak kırma atayım oraya. Hemen içimizdeki asısın DB'si düştü. Malis'i düştü. Bizim mage'i tekledi direkt. Oraya bir tor açalım. Rosarin keser onları. Bu arkadaş nerede mesela? Priest'in DB'sini, Malis'ini attım tekrardan. Ortaya bir tor açalım. Z'den gitsin bizimkiler. Bir 10 kaldıralım o arada da. Z'den tekrar 1. Bir 960 kaldıralım. Bir atak kırma. İçimizdeki asası kesmeleri lazım. Bir 10 kaldırdım. Bir tor açtım oraya. Warrior Malis'li. DB'li. Şu CC Press'i kesmeleri lazım. Bir Malis atayım. Malis üstüne DB, DB üstüne tor. O mage keserler artık onu. Hemen diğer preste. Malis'ini attım. Malis üstü DB'sini de attım. Bir atak kırma kaldıralım buraya. Arkaya mı geçtiler acaba? Koşu yönlerine bir tor kaldırayım ben. Şu asası DB dedim direkt. Bir 10 kaldırdım. İçimize bir sap kaldıralım. 960. Mage'i kurtarabilir miyiz? 960'da tuttuk da. İçimize bir tor açalım. İçimize bir sap kaldıralım tekrar. Adamlar kesmeye başladı bizi. Şu presti bir keser misiniz lütfen? Bir onu da ben alayım. Bak şu CC'leri, şu presti bir tutar mısınız lütfen? Aldım onu. Tamam, şimdi oraya bir tor atalım. Artık Roser'in iyi takip ediyor vallahi. Adam cidden güzel takip ediyor. Malisli DB'li. Abi preslerini kestirmem lazım yoksa sıkıntı yaşayacağız.
Güzel ama mono alamıyoruz ya. PK dönüyor. Eyşan'ı tekler bence direkt. Bir 10 kaldırayım ben. Güzel. Şimdi diğer presti bulmam lazım. 960 kaldıralım yalandan. Şöyle bir Malis atalım. Mage'in 10 kalsını aldık. Tamam, Malis'i öldü adam direkt zaten. O kazanmışız bile. Zenkuez arkadaşımıza selamlar olsun. Çok şükür 50 kili de bitirdik. Şuradan Draki Box'ımızı alalım. İkinci 50 kile gerek yok abi. Draki Box'ımızı da kaldıralım şöyle. Şimdi Ultima gelene kadar biraz dinlenelim. Ultima'ya giremiyoruz maalesef ki. Ulan yazı bir şurada geliyor bana, bir şurada geliyor yani bir ortası yok bunun. P1'de basamadık maalesef. Ben şurada bekliyorum. Yazı şurada çıktı. P4'e geldim. P4'te de giremiyoruz maalesef ki. Neyse nasip değilmiş. P2'ye geçelim. JR'yi bekleyelim. FT'yi bekleyelim. Giremeyeceğimiz belliydi ya. Abundance of Jessica'ya da selamlar olsun. Hemen ne yapıyoruz? JR'ye geçiyoruz. Beyler JR'ye girdik. Direkt bir tane Blue Gem'le başladık. İnşallah devamı da güzel olur. Şansımıza ilk odada Bone Dragon çıktı. Tek tek kür almaya çalışıyorum ama nereye kadar? Ben daha bir kürü bitiremeden parti ikinci mobu kesiyor zaten. Şu an partimiz güzel. Bakalım sonucu nasıl olacak? Beyler şöyle görebilirsiniz. İki tane Blue Gem aldım. Deva'ya iniyoruz bakalım. Partimiz güzel geldi. 28 dakikada Deva. Şöyle bir 960 çevirelim. Canlar bir fullensin. Adamın mana çekme falan da var. Bir 10 kaldıralım. Ama bizimkiler çok fokus yaptı ön tarafa. Şu arkadaşa bir malis atayım bari. Asas dalıyor hazır. Belki tekler. Kankam çok uzaktasın be. Bir 10 kaldıralım.
Random malis atalım. Teklini aldım. Güzel. Çok öndesin be. SV'm bitti. Teklini aldım. Nasıl öldü ama ya? Elimi kaldırdım. 10K'yı bastı yani karakter. Neyse onlar bizim üstümüze gelmeden biz geri çıkalım. Elimi düşürüyor bir tane adam. Bir onu alalım. Şuna bir yalandan malis atalım abi. Warrior arkadaşı 1920 çalışalım. Derken geldi.
Boss'ları da denedik. Maalesef ki yine hiçbir şey alamadık. Sadece bir Snake Queen kutusunu aldık. Ondan da para geldi. Bugün gün içinde kastıklarımız. Aha bu itemler. Yani hiç yoktan iyidir. Fazla uzatmayalım. Bölümü burada kapatalım. Yarın yeni bölüme geçelim. Bu bölümümüz bu kadar. Yeni bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.